Borsa Sergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz biraz daha fırsat veren hisseleri söylemek istiyorum. Yani dibine yakın hisseler üzerinde konuşmak istiyorum. Şimdi burada üç tane hissemiz var büyük olarak. Küçük olarak da bir tane hisse bonus olarak sizlere söyleyeceğim. Bundan sonraki videoda ise daha çok küçük small cap dediğimiz hisseler üzerinde konuşmak istiyorum. O tarafta biraz daha fırsat veren hisseler, yani iş tarafı iyi olup ve diplerde olan birkaç hisse var. Onları da söylemek istiyorum. Şimdilik konuya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirsiniz. Benim için büyük bir destek vermiş olur. Şimdiden teşekkürler. Şimdi burada ilk hissemiz hava, havacılık tarafından Pegasus olacak. Burada Türk Hava Yolları veya Pegasus neden seçtiğime gelecek olursak, burada zaten büyük bir olasılıkla göreceksiniz. Burası dip seviyesini kabul etmiş. Peki Türk Hava Yolları'nı neden seçmedim? Türk Hava Yolları uzun zamandır Pegasus'a göre daha diplerine yakın bir hisselerden biri olduğunu söyleyebilirim. Ama Pegasus'a baktığımız zaman Pegasus'ta volatilite daha yüksekte, yani daha hızlı hareketler ettiği için Türk Hava Yolları'na göre. Burada Pegasus'u ben bir adım daha önde görüyorum. Burada uzun vadeli hisse anlatmıyoruz. Sadece yani bu, bu videoda uzun vadeli bir hisse anlatmıyorum. Daha çok işte potansiyel yaratan hisselerden, hisseler üzerinde konuşmak daha iyi olacağını söyleyebilirim. Yani bu iki bin yirmi altı için daha önemli olacak. Şimdi baktığımız zaman iki yüz dört T L'ler, iki yüz T L'ler Pegasus için bir hem psikolojik olarak önemli bir destek seviyesi hem de hisse olarak, teknik analiz olarak önemli bir destek seviyesi olduğunu söyleyebilirim. Yani buradan büyük ekran ettiğimiz zaman bakın burada birkaç defa denediğini gördük zaten. Bunun altına düşmüyor. Onun haricinde baktığımız zaman burada bir desteğini yaratmıştı iki bin yirmi dört yılının Haziran ayında. Burada da tekrardan altına düşmemişti. Aynı şekilde iki bin yirmi üç Ağustos ayında ise bir direnç seviyesi görmüştük iki yüz T L'lerden. Her şu anlık baktığımız zaman iki yüz dört T L, iki yüz T L'ler Pegasus için önemli bir destek, destek seviyesi ve psikolojik olarak da önemli bir seviye olduğunu söyleyebilirim iki yüz, iki yüz T L'ler olarak. Şu anlık Pegasus iki yüz, iki yüz on dört T L'lerde, yani son zamanlarda baktığımız zaman buraları biraz daha yakınlaştırırsam bile daha iyi anlayabilirsiniz. Her baktığımız zaman şu anlık seviyesine geldiği zaman zaten bu yeşil çizgili oku da takip ederseniz zaten birkaç defa burayı destek olarak kullanmış, buraları destek olarak kullanmış. Hatta bunu ben sizlere bir yatay çizgiyle gösterebilirim. Yani geldiğimiz zaman şu anki aynı fiyatına geldiğimiz zaman baktığımız zaman şu anlık işte iki yüz on dört T L arkadaşlar. iki yüz on dört T L'lere baktığımız zaman işte zamanında buraları destek ve direnç olarak kullanmış. Buralarda, buralarda özellikle çok iyi bir şekilde gözüküyor, görebilirsiniz. Yani buralarda bir destek olarak kullanmış. Buralarda bir, özür dilerim, dire-, direnç olarak kullanmış. Buralarda bir destek olarak kullanmış. Aynı şekilde buralarda da bir destek olarak kullandığını görebiliriz. Yani iki yüz on dört T L'ler Tüp PGSUS için özür dilerim, Tüpraş diyordum. PGSUS için şu anlık iki yüz on dört T L'ler bir direnç seviyesi olarak kullanılıyor. Peki bu iki bin yirmi altıda havacılık bist yüz içinde arkadaşlar çok fazla yaraladığını gö-, söyleyebilirim. iki bin yirmi beş için yani çok yaraladığını söyleyebilirim. Bu iki bin yirmi altı yılında biraz daha havacılığın potansiyeli yüksek olduğunu söyleyebilirim. Yani burada baktığımız zaman on yedi Mart işte o İmamoğlu davasından dolayı. İmamoğlu davasından bu yana arkadaşlar şu anlık güncel fiyatına baktığımız zaman yüzde yirmi, yirmi dörtlük bir düşüş mevcut. yüzde yirmi dörtlük yetmiş, yüzde yirmi dörtlük yüz doksan beş çubukta, yani yetmiş gün, yüz, yüz doksan beş günlükte. Yani bu dip seviyesine geldiğimiz zaman iki yüz günlük iki yüz T L'lere geldiğimiz zaman yirmi sekiz, yüzde yirmi sekiz oranında bir düşüşü mevcut. Ve bu düşüşte arkadaşlar yani baktığımız zaman Mart ayından bu yana full düşmüş. Neredeyse iki bin yirmi altı, iki bin yirmi beşte hiçbir kazancı bulunmuyor. Yani dediğim gibi şu anlık bu seviyeler PGSUS için dip seviyeler ve Pegasus'un buradanki süreçte tekrardan yukarıya doğru tırmanacağını bekliyorum. Yani bu iki bin yirmi altıda arkadaşlar bir potansiyel aradığım hisseleri burada sizlere söylüyorum. Bunlardan biri Pegasus'tu. Pegasus'tan sonra ikinci hissemize gelecek olursak Türk, Turkcell. Burada Turkcell ve Türk Telekom ayırt etmeden seçebilirsiniz. Yani bu size kalmış. Ben burada Turkcell'i bir adım daha önde gördüğümü söyleyebilirim. Bu beş G yatırımları ile ilgili biraz daha önde olduğunu söyleyebilirim Turkcell'in. Turkcell'e geldiğimiz zaman burası da Turkcell'in grafiği. Turkcell'in grafiğine baktığımız zaman işte zirve ar-, arayışları mevcut. İşte buralar zirveleri arkadaşlar. yüz dokuz T L'ler. Tüpraş, Turkcell'in geldiği seviye yüz bir T L'lerde. Yani yüz bir T L'ler bir aynı şekilde PGSUS için iki yüz T L'nin az psikolojik bir fiyat ise Turkcell için de bir psikolojik fiyat olarak belirlenmiş üç haneler. Ya baktığımız zaman buralarda yüz T L'leri denemiş. Buralarda sürekli bir deneme mevcut. yüz T L'ler Turkcell için bir psikolojik fiyat olduğunu söyleyebilirim. Onun haricinde Turkcell'in iki bin yirmi beş içerisinde, yani buradan geldiğimiz zaman buralar iki bin yirmi beş aynı şekilde Şubat ayı, Mart ayında yüz T L'nin üstünde çıkmış, yüz altı T L'lerin üstüne kadar çıkmış. Oradan on yedi Mart etkisiyle arkadaşlar onda tekrardan on yedi Mart'tan bu yana zirvesine tekrardan ulaşamadığını söyleyebilirim. Ve iki bin yirmi altı yılı içinde, iki bin yirmi altı yılı için konuşuyoruz. Burada Turkcell, PGSUS gibi iki bin yirmi altıda da ya bu Turkcell, Türk Telekom konusunda Türk Telekom'u da seçebilirsiniz. Orada da ben bir fırsat olduğunu düşünüyorum ama ben burada Turkcell'in bir adım daha önde olduğunu söyleyebilirim. iki bin yirmi altı yılında bir PGSUS ve Turkcell potansiyel aradığım hisselerdendir, hisselerdendir arkadaşlar. Şimdi Turkcell'e baktığımız zaman Turkcell'in dediğim gibi çok yakın zamanda iki bin yirmi altıya hatta girmeden biz zirve tazeleyebileceğini öngörüyorum ve öyle düşünüyorum. Onun haricinde üçüncü hisseye geldiğimiz zaman DOAS. Burada Ford neden seçmedim veya Tofaş'ı neden seçmedim? Tofaş ve Ford tabii ki DOAŞ'ın önünde. Ford'u ben birinci sıraya yazıyorum. Bunu videolarımı izleyen birçok arkadaşımız bilir. Ford her zaman benim için birinci sırada. İkinci sırada Tofaş ve DOAŞ değişkenlik gösterebilir ama sürekli birinci sırada Ford var benim için. Burada ben DOAŞ'ı neye anlattım, ne için söylüyorum? Yani burada DOAŞ yazabiliriz. Bir Fastweb üzerinden DOAŞ'ın piyasa çarpanlarına bakabiliriz. Sizlere bir şeyler göstermek istiyorum. Yani burada DOAŞ'ın şu an yüklenmesini bekliyorum. DOAŞ'ın şu anlık bir piyasa değeri defter değerine geldiğimiz zaman burada ben tam ekran yapalım. Bu otuz altı ay arkadaşlar. iki bin on altı son çeyreğin iki bin on altı son çeyreğinden bugüne kadar arkadaşlar. Burası piyasa değeri defter değeri bu DOAŞ için. Yani şu anlık baktığımız zaman sıfır altmış üçlerde bir önceki çeyrekte sıfır elli sekizlere kadar düşmüş. Yani baktığımız zaman iki bin on altıdan bu yana piyasa değeri defter değeri en düşük seviyesinde. Bunu diyebiliriz. Yani sıfır altmış üçler DOAŞ için çok ucuz olduğunu bize söylüyor. Çok ucuz olduğunu bize gösteriyor. Yani ortalamasına baktığımız zaman bir altmış, bir yetmişler hatta bir yetmiş beşleri falan söyleyebiliriz. Ama baktığımız zaman DOAŞ'ın şu anlık geldiği piyasa değeri defter değeri çok düşük olduğunu gösteriyor bizlere. Yani piyasa çarpı F K oranına geldiğimiz zaman bu iki bin on dokuz dokuzuncu üçüncü çeyreği atlattıktan sonra arkadaşlar şu anlık baktığımız zaman sekiz doksan altılarda, ikilerde, birlerde sürekli devam ettiğini görüyoruz. Buralarda sekizlerde, buralarda geldiğimiz zaman dörtlerde, üçlerde, birlere kadar düşmüş F K oranı. Tekrardan bir yükselme yaşamış. on iki, on bir, sekiz, sekiz olarak aşağı kadar inmiş. Bu enflasyon muhasebesinden dolayı zaten fiyat kazanç oranına biraz daha bakmamayı, bazı hisselerde bakmamayı görüyoruz. Yani hisselerin fiyat kazanç oranı çok fazla arttığını görüyoruz. Burada daha çok piyasa değeri defter değeri ile ilgileniyorum ben bu dönemde enflasyon muhasebesinden dolayı. Piyasa değeri defter değerine baktığımız zaman da DOAŞ'ın da şu anlık çok ucuz yerlerde olduğunu söyleyebilirim. Yani baktığımız zaman şu anlık işlerin de iyi gittiğini, satışların da iyi gittiğini buralardan görebilirsiniz. Şu anlık dediğim gibi piyasa değeri, defter değeri sıfır altmış üçlerde, F K oranı şu an altı nokta otuz beşlerde. Burada gösterilen sekiz nokta doksan altı bilanço geldikten sonra diyebilirim. Burası daha güncellenmemiş arkadaşlar. Ben Fastweb üzerinden bunu söyleyebilirim. Ama güncele baktığımız zaman altı otuz beşlerde bir F K oranı mevcut. Şu anlık dediğim gibi DOAŞ'ın ise bir teknik analiz tarafına baktığımız zaman burada ben teknik analizci değilim. Bunun da altını çizmek isterim. Teknik analizde pek fazla da bir işim olmaz. Sadece teknik analizde alım satım yaparken hisselerin durumuna göre değerlendiriyorum. Yani hisseler gidip bir hisseyi buradan almıyorum. Daha çok yatayda giden veya diplerine yakın bir hisse bulursam öyle almayı tercih ediyorum. Bu yüzden bir fiyat göstergesi olarak, bir fiyatın alış veya satış göstergesi olarak kullandığımı söyleyebilirim. Yani DOAŞ'a geldiğimiz zaman burası DOAŞ'ın arkadaşlar bir teknik analizin ne olduğunu söyleyebilirim. Ya baktığımız zaman bu seviyeler arkadaşlar iki bin yirmi dörtten bu yana aynı seviyelerde gidip geliyor. Burada bir yukarıya doğru tırmanış var. Burası Mart ayında, iki bin yirmi beşin Mart ayında yukarıya doğru tırmanış var. Ondan sonra gelen haberlerden dolayı tekrardan aşağı doğru indiğini görebiliriz. Yani baktığımız zaman neredense iki bin yirmi dört Nisan ayından bu yana hızlı bir şekilde aşağı doğru bir iniş olduğunu görebilirsiniz zaten. Yani dediğim gibi şu anlık DOAŞ'ın ben biraz da iki bin yirmi altıda daha çok hem temettü veriminden dolayı hem de yaptığı işlerden dolayı biraz daha ben potansiyelli olduğunu düşünüyorum. Burada Ford'un potansiyeli yok demiyorum veya Türk Telekom'un potansiyeli veya Türk Hava Yolları'nın potansiyeli yok demiyorum. Bu hisseler volatilitesi daha yüksek diye bu hisselerin hızlı yukarıya çıkıp çok hızlı indiğinden dolayı, yani biraz daha diğer hisselere göre ağır hareket etmediklerinden dolayı ben bu tür hisseleri orta vadeli, yani bir yıl içinde getiri potansiyeli aradığım hisselerden oluyor. Bunlardan dolayı ben bunları söylüyorum size. Yoksa uzun vadede ben Ford'u DOAŞ'a hiçbir zaman, yani DOAŞ'la Tofaş bir olup Ford'u yine değiştirmem. Ben ikisini bir yapsam yine Ford'u değiştirmem. Çünkü Ford'un yaptığı işlerden dolayı, yaptığı yatırımlardan ve yaptığı anlaşmalardan dolayı, ayrıca ihracat gücünden dolayı bunlarla karşılaştırılamaz zaten. Ama DOAŞ'a baktığımız zaman uzun zamandır bir yatay seyrin içinde. Yani yüz seksen T L'nin altına düşmüyor arkadaşlar. Özür dilerim, yüz yetmiş T L'lerin altına düşmüyor. Ha, burayı biraz daha açar, açırsak daha iyi gösteririm sizlere. Burada bir yüz yetmiş T L'nin altına düşmüş zaten. Buradan alan yüz kırk dokuz T L'lerden, yüz elli T L'lerden alan zaten çok şanslıdır. Ya baktığımız zaman dipine çok yakın. yüz yetmiş T L'nin altına düşmüyor. yüz doksan, yüz doksan T L kabaca söylersek yüz doksan T L'nin de üstüne atamıyor arkadaşlar. yüz yetmiş ile yüz doksan arası gidip geliyor. Buralarda bir iki yüz on altı T L'ler denemiş. İmamoğlu davası olmadan önce bir iki yüz on altı T L'yi denemiş. Ondan sonra tekrardan Mayıs ayında iki yüz on altı T L'lere kadar denemiş. Bundan kaynaklı ben DOAŞ'ın biraz daha ön planda olduğunu söyleyebilirim. Temettü veriminden dolayı da biraz daha, yani baktığımız zaman son zam-, son yıllarda temettü şampiyonu olarak adlandırılabiliriz. DOAŞ'ın tekrardan temettü ileride, yani iki bin yirmi altı yılı için tekrardan iyi bir temettü vereceğini bekliyorum. Öyle de baktığımız zaman raporlarda öyle de okuduğumu söyleyebilirim. Yani DOAŞ biraz daha ön planda potansiyel olarak, şu anlık dönemde potansiyel olarak DOAŞ'ın biraz daha ön planda olduğunu söyleyebilirim. Yani PGSUS, Turkcell, DOAŞ bu üç hisseyi sizlere söyledim. Yani iki bin yirmi altı için bir yedi sekiz tane hisse riskinize göre bu iki tane de olabilir, bir tane de olabilir. Hatta ben bir tane de hissen riskli midir bunu anlattım. Ama baktığımız zaman yedi sekiz tane hisseyle ben bu yıl kendi açımdan yedi sekiz tane hisseler, döngüsel şirketler her ay düzenlediğim portföyüm haricinde iki bin yirmi altıda ilk defa yaptığım bir şey yapacağım. Yani iki bin yirmi altıda fırsat beklediğim bir yedi sekiz tane şirket şirkette bir potansiyel arıyorum. Uzun vade portföyüm hariç, döngüsel şirketlerim hariç, onun haricinde bir yedi sekiz tane hisse dediğim gibi bir potansiyel bekliyorum. Burada bu üç hisseyi söyledim sizlere arkadaşlar. Diğer hisselere halen birkaç aklımda sorular var. Onları soruları cevaplarsam, eğer çözümlerini bulursam onları da sizlere açıklamaya çalışırım. Yani burada üç hisse haricinde bir tane de small cap, yani beğendiğim bir şirket, bunu söylemek isterim. Hatta sizlere Maçkolik zaten burada gördüğünüz gibi, yani kar marjlarını göstermek isterim. Yani kar marjlarına baktığımız zaman brüt kar marjı mesela yetmiş beşlerde, yetmişlerde, şu an altmış altıya düşmüş mesela. FAVÖK marjına baktığımız zaman altmış iki, altmış, elli altı, elli iki çok yüksek bir marjlardan işlem görüyor ve bu marjları işlem gören şu an borsada başka şirket var mıdır bilmiyorum ama bu baş, bu kar marjlarından işlem gören yani bir Nvidia var. Öyle hatırlıyorum, bu kadar yüksek marjlardan işlem gören bir Nvidia var. Yani burada Maçkolik'e bir bonus olarak sizlere söylüyorum. Maçkolik'i ben daha önceki videomda, yani sizlere açıkladığım bir video vardı. Bir yayınladığım bir video vardı Maçkolik üzerine. Orada yayınladığım videoda yanlış değilsem kırk T, kırk T, kırk T L seviyelerinde de hatta söylemiştim, otuz, otuz üç seviyelerine inerse çok iyi olur. Oradan bir potansiyelli bir yukarıya doğru tırmanma olabilir demiştim. Hatta buradan bulabilirsem sizlere göstermek isterim. Bir ay önce burada zaten söylemiştim arkadaşlar. Burada hatta sizlere gösterebilirim. Ya baktığımız zaman aynen kırk bir T L'lerdeymiş. Ben bir ay önce anlattığım zaman kırk bir T L'lerde, kırk bir T L'ymiş. Yani şu anlık geldiği seviyeyi baktığımız zaman otuz üç T L'lerde. Ya bugün yüzde sıfır nokta seksen üçlük bir yükselişi mevcut. Yani Maçkolik'in ben baktım arkadaşlar. Yani bu ikinci, yani on beş Aralık, on altı Aralık'ta ben girdim baktım, burada girdim baktım arkadaşlar. Dedim ki bu hisse neden düşüyor? Bu hissenin düşme sebebi ne? Yani bir şey bulamadım. Kap haberlerinden bir şey bulamadım. Birazdan mal boşaltma gibi bir şey olduğunu düşünüyorum. Birazdan malın boşaltıldığını düşünüyorum. Çünkü kap haberlerini açtığım zaman, akışlarda baktığım zaman, öne çıkanlarını açtığım zaman herhangi o tarihle ilgili bir şey bulamadığımı söyleyebilirim. Yani Maçkolik'i beğendiğim bir hisse, şu Maçkolik uygulamasını kendim kullandığımı da söyleyebilirim. Son zamanlarda canlı yayın maç yayınları olduğunu ve son zamanlarda maçları canlı yayın olarak verdiğini de söyleyebilirim. Yani baktığımız zaman yedi Mayıs iki bin yirmi beş tarihli geri alım programı açıklamış. Geri alım programı on üç Haziran'da bitmiş. Yani baktığımız zaman geri alışların ortalaması kırk T L'ler arkadaşlar. on üç Haziran'da bitmiş. Yanlış hatırlamıyorsam halen geri alımı görmüştüm yanlış hatırlamıyorsam. Aynen, bakın Maçhost Teknoloji otuz beş, işte bu yine kendi şirketi, bu da kendi şirketi iştirak olduğunu hatırlıyorum yanlış değilsem. Şirket ortaklarından Abdülkadir Emre Uğurlu otuz dokuz T L fiyatına yüz bin adet pay, pay alımı gerçekleştirdi. Ya baktığımız zaman halen fiyatlardan işte otuz dokuz elli dört, otuz dokuz elli dört, otuz dokuz elli altı, otuz beş altmış, otuz iki altmış iki, otuz dört doksan altı, yüz yirmi beş bin adet, yirmi beş bin adet, dört yüz altmış altı bin adet. Şirket kendi hissesinin halen geri aldığını bize gösteriyor zaten. Burada da son kapı açılan bildirimde de pay alım satım arkadaşlar. İşte burada Tebliğin Yeni Medya Teknolojisi Anonim Şirketi tarafından kurulursa pay alım satım işlemleri ilişkin açıklamada ekte yer almaktadır. Ekte zaten göndermiş burada. Dediğim gibi ben Maçkolik'i beğendim ve kar marjları yüksek olduğunu ve kendim de uygulamasını kullandım ve uygulamayı sürekli yenilediklerini, hatta canlı yayın, canlı maçlar verildiğinde, canlı yayında maçlar verildiğinde uygulama üzerinden kendim bizzat gördüm. Hatta yanlış hatırlamıyorsam en son Almanya Ligi'nden bir maç vardı. Bildirim gelmişti. Bayern Münih'te yanlış hatırlamıyorsam. Öyle bir canlı yayın platformu da oluşturuluyor. Bu tam oturduktan sonra çok farklı şeyler söyleyebiliriz. iki bin yirmi beş yılı içerisinde üç tane arkadaşlar bir yeni iş ilişkisi var. Yeni iş ilişkileri böyle yıllık satışlar yaptığımız zaman yüzde yetmiş dördü yapıyor. Sadece bu üç tanesi. altı yüz milyon T L'lik bir yeni iş ilişkisi var arkadaşlar. bir milyon euroluk da bir yirmi iki Nisan'da bulunuyor. Toplam yeni iş ilişkileri T L olarak baktığı zaman altı yüz elli milyon. Yıllık satışlara baktığımız zaman iki bin yirmi dördün yıllık satışları sekiz yüz yetmiş dört milyon. Sadece bunun yeni iş ilişkilerinden yüzde yetmiş dördünü aldığını görebiliyoruz. Yani Maçkolik'i biraz daha ön planda çıkardığını söyleyebilirim. İsterseniz buradan bir Maçkolik'in değerlerine baktıktan sonra teknik analiz üzerinden de bir şeyler söyleyip videoyu sonlandıralım. Yani baktığımız zaman Maçkolik iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde pi-, borsaya dahil olmuş. iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinden bu yana baktığımız zaman burada görebiliriz hatta. Tam ekran yaptığımız zaman arkadaşlar işte yedi kırktan borsada işlem görüyor. yedi kırk, on yetmiş beş, sekiz doksan dokuz, üç seksen yedi, dört seksen dört, yedi kırk bir, beş doksan, dört yetmiş dört, dört elli altı, yedi yirmi dört, yirmi altı, beş doksan beş, beş yirmi altı. Şimdi burada baktığımız zaman işte bu sürekli piya-, piyasa değeri defter değeri düşüyor. Hatta buradan bir piyasa değeri defter değerine de bakmak isterim. beş yirmi altı arkadaşlar. F K oranı sekiz otuz bir. Hatta buradan sizlere F K'yı da gösterelim. Ya dediğim gibi şu anlık baktığımız zaman işte Maçkolik'in biraz daha ucuz olduğunu, hatta buraların bir fırsat olduğunu söyleyebilirim. Şu anlık geldiği zaman dokuz seksen dokuz Fintables üzerinden sekiz otuz bir olarak gözüküyor. Burada dokuz seksen dokuz olarak gösteriliyor. Şu anlık Maçkolik'in Burada teknik analizini de gösterebilirim. Yani baktığımız zaman bir otuz beş T L'de bir direnci mevcut. Gün içinde buraya da geliyor arkadaşlar. Zaten buradan mumun görebilirsiniz. otuz beş T L geliyor. Oradan tekrardan bir tepki alarak aşağı doğru iniyor. R S I'ye baktığımız zaman aşırı alım bölgesinde otuzların altına kadar düşmüş. M A C D'ye geldiğimiz zaman M A C D sıfırın altında. Onun haricinde R S I'ye baktığımız zaman yani R S I'nin buralarda olması zaten bize yukarıya doğru bir tepki olacağını gösteriyor. Zaten R S I'nin de yönü yukarıya doğru. Yani pazartesi günü büyük bir olasılıkla Maçkolik'i biraz daha yukarıya çıkartırlar, çıkartacaklarını düşünüyorum. Burada bir fırsat olabilir. Ben pazartesi günü arkadaşlar Maçkolik'ten bir alım gerçekleştireceğim büyük bir ihtimalle. Tabii ki bu yatırım tavsiyesi değildir. Burada bir yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Sadece fırsat gördüğüm hisseleri konuşuyoruz. Fırsat gördüğüm hisseler üzerinden konuşmaya çalışıyoruz. Yani dediğim gibi Maçkolik'i de sizlere bonus olarak söyledim. PGSUS, Turkcell, DOAS, Maçkolik tarafında bu hisseler biraz daha potansiyeli, iki bin yirmi altıda potansiyeli olan hisseler olur. Bir sonraki videomda daha küçük hisseler, small cap gibi, Maçkolik gibi hisseler üzerinden konuşmak istiyorum. Burada çok farklı şirketler var. Yazılım tarafında var veya enerji tarafında olan, teknoloji tarafında olan şirketler var. Bunlar üzerinden de biraz konuşmak istiyorum. Şimdilik bu videoyu bu-, burada bitirmek. Şimdilik anlatmadığım bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Eğer istediğiniz bir hisse varsa, bakmamı istediğiniz bir hisse varsa yorumlara yazabilirsiniz. Veya fırsat olduğunu düşündüğünüz bir hisse varsa onu da yorumlara, yorumlara, yorumlara yazabilirsiniz. Ben ona istinaden, hatta benim de fırsat gördüğüm bir hisse ise eğer ben de vi-, video yayınlamaya çalışırım veya nerede fırsat gördük bunları konuşuruz. Sizinle sohbet etmek de isterim. Şimdilik bu video bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda bir başka konu olmak üzere tekrardan görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.